Dinlediğiniz şarkıların sözlerine dikkat ettiniz mi?
Hadi bunu konuşalım. Bugün sizinle en sevdiğimiz sanatçıların şarkı sözlerini inceleyeceğiz.
Evet.
<laughs>
Gerçekten daha güzel bir giriş olamazdı.
Yok, bugün sizlerle Türk...
En sevdiğimiz favori kaliteli şarkıcıların sözlerini inceleyeceğiz.
Aynen. Ama böyle bugün yani en sevdiğimiz, en kaliteli.
En böyle en birinci.
<laughs> Yok, işin ciddi kısmına dönelim. Bugün sizlerle Türkiye'deki bazı şarkıların içeriğindeki o saçma sözleri bir ele alacağız. Bu işte şarkı sözleri acaba insanlarda bir etkiye sebep oluyor mu? Onlardan konuşmak istiyorum ben.
<laughs> Gerçekten bir etkiye sebep olabilecek sözler var. Ya burada seçtiğimiz şarkılar Türkiye'de popüler olmuş, insanların birçoğunun dinlediği ve leş şarkılar.
<laughs> Aynen. Leş şarkılar.
Ve hani bazı şimdi dalga geçmek için dinlenebilecek şarkılar vardır. Çok vardır.
Hı hı.
Yabancılarda da çok var. Hani bizim de dinlediğimiz.
Aynen.
Let me take a selfie.
Ki bu şarkının çoğunu biz ezbere biliyoruz aslında.
Evet.
Bayağı biliyoruz.
Çoğunuz biliyorsunuz hatta.
Ama bunu beni rahatsız eden kitle bunu gerçekten dinleyip bu insanlardan albüm satın alıp bunlara para kazandıran ve <clears throat> bunları savunan insanlar.
Aynen.
O zaman Cankan'la başlayalım.
Olur.
Cankan'ı bilmeyenler için çok acayip bir grup.
Cankan bizim... <laughs>
Böyle değişik kıyafetler. Şuraya bir yere fotoğrafını koyarız.
Neydi onların isimleri?
Cankan.
<laughs>
<laughs> Ne bileyim abi, hiç hatırlamıyorum. Değişik bir isimleri vardı.
Neyse şöyle alta grup hakkında detaylı bilgi yazarız. Özet halinde.
Evet, <laughs> şarkı yapıyorlar. <laughs> Yani çok da detaylı bilgiye gerek yok. Gurbetçi arkadaşlar.
Aynen Almancı.
Böyle değişik gözlükleri, değişik kemerli kıyafetleri, değişik dansları, şöyle kol açmalı, indirmeli falan.
He. <laughs> Aynen.
Laser tag kıyafetleriyle.
Aynen onu diyecektim tam.
Şarkının ismi Yaranamadım.
Yaranamadım yavrum yaranamadım. Ne yaptınsa bana dayanamadım. Kaldırdım göbeği bak hoppa. Döndürürsen öyle bana bakma.
Genellikle bunların şarkıları şey böyle biraz arabesk tarzında şarkılar ama arada patlama yaşadıkları 3-5 şarkıları var.
Aynen.
Biz de onları ele alacağız zaten.
Ya <laughs> mesela bu şarkının türü ne?
Hayvanlaştıkları böyle.
Yaranamadım.
Şey abi,
Arabesk hip hop rap.
New Age.
<laughs> Endüstriyel.
<laughs>
Bilemediğin her şeyi endüstriyel sıkıştırıyorsun ya.
Ha, şey böyle progresif.
Aynen.
<laughs>
Neyse. İlk cümleyi ben sana söyleyeyim. Sen de yorumlamaya çalış o zaman.
Olur.
Lak lak ederim, kızla konuşurum, iki laf söylerim, onunla buluşurum.
Hmm. Ya buraya kadar çok abartılı bir şey yok ama lak lak ederim derken boş konuşuyor yani herhalde.
<laughs> Sindirdi. <laughs> Tamam.
Kız da okey diyor.
Özgüven de yerinde, iki laf söylerim kızla buluşurum.
Aynen.
Problem yok. Birden bir fıstık çıktı karşıma. Sanki taş düştü sandım benim başıma.
Hmm.
<laughs> İlk bir sindirme oluyor mecbur.
Ya burada da fıstık diye kastettiği güzel bir abla herhalde.
Tamam, bu da argo diyoruz.
Onunla karşılaşıyor. Orada da böyle bir vuruluyor yani.
Ne yaptım ne ettim kız benimle konuşmadı. Halbuki iki laf söyleyip onunla buluşabiliyor ama.
Demek bu şey sert kız. Ha.
Aynen, bu biraz zor.
<laughs>
Dedi ki güzelim senle yıldızın barışmadı.
Hmm.
Tamam, burada da problem yok.
Tamam, medeni şekilde konuşmuşlar. Bu lak lak etmiş. Kız da demiş ki ben senden elektrik alamadım demiş.
Ben öyle değilim. Acaba can mı konuşuyor, kan mı konuşuyor?
Beraber. <laughs>
<laughs> Belki oradan kaybetmiş olabilirler.
Hani lak lak ederim. Lak lak. Hani
<laughs> Çirkin espriyle. Hemen yukarı koştum. Tipime baktım. Karizmamda sorun varmış.
<laughs> bunu da çaktım.
Bunu da çaktım. Bak ben burayı bilmiyordum.
<laughs> Dinlerken anlaşılmayan kısımlar bunlar.
Aynen.
Hemen yukarı koştum, çabuk tipime baktım. Karizmamda sorun varmış, bunu da çaktım.
Tamam yani diyor ki ben diyor hani neden acaba benimle kız konuşmak istemedi merak ettim.
Acaba neden?
Ha dedi tipimde mi sorun var? Bakmış tipinde sorun varmış cidden. Çünkü laser tag kıyafetleriyle konuşuyor.
<laughs> Kız söylüyor. Ay bu tip ne? Erkek söylüyor. Yoksa beğenmiyorsun?
Dur dur atladın.
Ha.
Alacağım ben bu kızı kafaya taktım. Onun için hemen kendime yeni bir imaj yaptım.
Tamam.
Tamam zorluyor yani. Çünkü sevmiş kızı.
Aynen.
Diyor ben kafaya koydum.
Hoşlanmış.
Ama şey böyle hani ya benimsin ya kara toprağın tarzı değil de.
Laser tag'i de çıkardı.
Hani şansını bir daha denemek istiyor.
Tamam. Ay bu tip ne? Yoksa beğenmiyorsun YL. Of aman çok sıkıyorsun. Of bu tavır ne diyor çocuk.
Hı.
Hala ötüyorsun diyor kız. Böyle söyleme yavrum beni bitiriyorsun.
<laughs> Tamam burada işte sıçma kısmı.
<laughs>
Böyle söyleme yavrum, beni bitiriyorsun.
Hani kız istemiyorum diyor.
Hı. Bu zorluyor.
Adam beğenmiyor musun diyor. Kız çok sıkıyorsun diyor.
Hı. O da bu tavır ne yavrum diyor.
Bu ne diyor yani, böyle geldik hayırdır diyor. O da hala konuşuyorsun ötüyorsun diyor.
Hı.
Adam da böyle söyleme beni bitiriyorsun diyor.
<laughs> Ya şimdi burada kız biraz daha medeni yaklaşabilir bence. Hani ya ben düşünmüyorum hani bence uzatmayalım arkadaş kalalım falan.
Şu cevaba medeni yaklaşabilir misin?
Ama işte sonra adam gelip de yavrum beni bitiriyorsun diye girince böyle hayvanlığın işte doruklarına ulaşma aşaması.
Sonra bitmiyor da.
<laughs> Durun daha devamı var.
Şap öpeyim mi? Şap öpeyim mi? İçime de çekeyim mi? Bal akıyor her yerinden of of diyeyim mi?
<laughs> Söylemeyeyim. <laughs> Yorumumu kendime saklayayım.
Hani şey ya bu biraz burada işte hayvanlığa kaçıyor artık. Çünkü kız istemiyorum diyor. Bu da şap öpeyim mi diye böyle bayağı tacize giriyor artık.
Bir de ama aslında bak duygusal yönleri var bu ikilinin. Ben seviyorum bak şimdi. Yaranamadım yavrum, yaranamadım. Ne yaptıysa bana dayanamadım. Kaldırdım göbeği bak hoppa. Döktürürsem öyle bana bakma. Hani sana diyor bak neler yaptım. Yaranamadım.
Hı hı.
Kendini adamış bu ilişkiye.
Göbeğimi bile kaldırdım.
Kaldırdım göbeği bak hoppa.
<laughs> Göbeği belki onu yapmasaydı şansı olabilirdi.
Hani göbeği kaldırmak derken
Şimdi hoppa.
Hoppa.
<laughs> o bir bizim bilmediğimiz bir argo mu acaba?
<laughs> Olabilir. Döktürürsem öyle bana bakma. Hani beni yargılama. Ben anlamadım abi, çok felsefik yaklaşmışlar olaya.
Bir sonraki dizeye geçelim abi.
Yapamam, yapamam, yapamam. Ne gece gündüz yatamam. Yavrum ben de senin gibi olamam. Lan kıvırıyor mu?
Lan kıvırıyor mu?
Devam edelim.
Bu kadar güzel kız bir arada bulunamaz. Atmosfer o biçim bu kadar olamaz. Babam bile gelse beni durduramaz. Harbi kıvırıyorsun lan.
Ama lan değil lan diye uzatmış.
Aynen.
Harbi kıvırıyorum lan.
Dur şimdi bu kıza gitti konuştu etti olmadı sonra göbeğini hoplattı falan filan.
<laughs> Evet.
Sonra herhalde baktı kızla olmuyor.
Başka bir kıza gitti galiba.
Başka bir ortama giriyor. Çünkü diyor ki bu kadar güzel bir kız bir arada bulunamaz. Atmosfer o biçim böyle olamaz. Ezbere de biliyorum ha. Yani Babam beni dur.
Bile gelse beni durduramaz. Babası da bu arada karşı galiba ilişkiye. Çünkü babam bile gelse beni durduramaz diyor.
Yok bu patlamak istiyor. Hani babası da oğlum yapma <laughs> falan böyle.
Babası dur diyor. <laughs>
Bu diyor yapacağım diye böyle.
Herhalde böyle düşünürken de bakıyor lan kıvırıyor mu diye. Sonra bir daha bakıyor harbi kıvırıyorsun diyor. Oradan yürüyecek galiba. Şilik şılak olayın farkına vardım. Klik klak anladım ama geç kaldım. Tik tak onu hafızama aldım. Bir bak olduğum yerde dona kaldım. Burayı ben sana <laughs> bırakıyorum, buyur çevir.
Olayın farkına varmış ama biz varamadık hangi olayın farkına vardı.
Bak farkına varmış. Geç kalmış. Hafızaya almış. Dona kalmış.
Herhalde şey kızın zaten başı bağlı. Hani olayın farkına vardım. Anladım ama geç kaldım. Hani geç kaldım.
E hafızaya niye alıyor? Evde Düşünmek için mi?
Olabilir. Ya şey yani aklımda bulunsun.
Hmm.
Duyum alırsak hani o ayrılmış falan filan.
Ama bir bak olduğum yerde dona kaldım diyor. Yani seni almadan gitmeyeceğim diyor.
İşte yo, gerçekle karşılaşınca dona kalıyor böyle. Hani Japon tepkisi. Ah diye böyle. <laughs> Buradan da bir ırkçılık mesajı algılamayın da.
Japon izleyicilerimiz varsa hip hop değil rank rankyon çaldım. Tip tap oynayanlar ortaya esir aldı. Hop hop döktüren biri vardı. Stop stop. <laughs> Şimdi rank rankyon ne bilmiyorum.
Yani tip top ne onu da ben bilmiyorum.
Oynayanlar ortayı esir aldı. Bir grup var oynuyor.
Hop hop döktüren biri vardı.
Döktüren biri var. Bu herhalde yine bir bundan da umudu kesip başka bir ortama girdi. Burası orayı anlatıyor.
Stop stop dur bir bakalım.
Aynen bir bakalım buradan bir iş çıkacak diyor. Sonra kaş göz çakarım anlamaz beni. Lak lak ederim dinlemez beni. Uğrunda oldum hem manyak hem deli. Of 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 hoppa. <laughs>
Şey ya uzaktan zarf atıyor. Hani böyle falan. Sonra lak lak ediyor. Dinlemiyor ama ilk başta da diyordu ki lak lak ederim kızla konuşurum, iki laf söylerim onunla buluşurum.
Lak lak kendi içinde çelişiyor.
Adamın bak bu şu tiplerden özgüven çok.
Aynen.
Her ortama böyle damlayıp da herkesin dışlandığı çocuk galiba bu.
Valla büyük ihtimal o olabilir. Çünkü sonlara doğru bir özgüven kırılması var. İlk başladığı güç yok adamda.
Aynen ya çok bu iş olur gözüyle bakıyor gidiyor. Kızla bir konuşmaya çalışıyor ama taktik yanlış çünkü beceriksiz adam.
Çünkü laser tag kıyafetiyle konuşuyorsun kızla.
Bir de böyle yavrum beni bitiriyorsun falan diye girince hayvanlaşınca kız da diyor ki öf sana ne be salak diyor gidiyor.
<laughs> Aynen.
Diyor ki bu manyak bu gece başımıza bela almayalım. Ama bu zorluyor kıvırıyor mu falan diyor.
Bal gibisin diyor, öperim diyor.
Sonra harbi kıvırıyorsun lan diyor.
Sonra olayı anlıyor.
Şey kullandığı dil de yanlış. Lanlı munlu falan bence kıza konuşmaması lazım.
Tek sıkıntı o mu abi? <laughs> Burada şu ana kadar okuduğumuz her yerde lan mı sıkıntı? Ya bence şansı var.
<laughs> Ya
Benim tavsiyem birazcık daha yapıcı olması. Hani böyle mesela iki kişi gidiyorlar büyük ihtimal senin dediğin gibi. Sadece can gitsin kan gitmesin.
ya da böyle tanışsınlar sonra kan çekilsin geri.
Aynen.
Can devam etsin.
Hani desin mesela biz ünlüyüz. Albümümüz var. Can'ı tanıyor musun desin. Sonra kan gitsin.
Kan da dese ben bir gideyim içki alayım kendime ayran.
Aynen aynen. <laughs> Aynen bir ayran alsın. Bir de babasıyla olan sorununu çözmesi lazım.
Evet.
Kaç yaşında adamsın? Baban geldiği zaman niye seni durduruyor?
Ya bir de hani moda akımını 200 yıl ileriden <laughs> takip ediyor sanırım. Onu da biraz daha günümüze uydurursa böyle.
Aynen, daha insancıl giyinirse ben bu arkadaşın yoluna devam edebileceğine inanıyorum.
Ama bence şeyden kurtarıyor. Dans figürleri falan şey yani.
Gözlük. <laughs> Özgün.
Güzel dans ediyor. Aynen.
Özgün dans ediyor.
Freestyle.
<laughs> Aynen. Hani çok alkol içip de normalde dans etmeyen birisi dans eder ya sarhoş olunca. Onun gibi dans ediyor. Yani kendisini çok iyi zannedip eğleniyor. Odur esas olay dansta. İyi dans etmek değildir. Eğleniyor dans ederken. Ama her an böyle bir silah alıp laser tag'le çiv çiv yapacakmış gibi bir havası da var. Kaç dakika oldu ya?
<laughs> Hiç bilmiyorum.
O zaman
Ya burada sözleri bir yorumlamaya çalıştık ayaküstü.
Ekstra'da çok daha güzel bir şarkı var.
Aynen.
O yüzden Ekstra'yı kaçırmayın derim.
Bir de ekstrada bunun bir analizini yaparız. Hani bu şarkılar niye böyle? Bu şarkıları dinleyenler bunu dinledikten sonra ne düşünüyor?
Bir de bunu beğendiyseniz alta yorum yapın ki biz de anlayalım. Bundan birkaç tane daha yapalım mı, yapmayalım mı?
Ha, aynen bu tarz böyle bir inceleme analiz videosu.
Başka şarkıları da geçebiliriz yani. Çok değişik şarkılar var. Türk müzik sektörü çok gelişti.
Aynen.
<laughs> Neyse.
<laughs> Neyse o zaman ekstrada görüşürüz.
O zaman Ekstra'da görüşmek üzere.